Merhaba kıymetli gençler. Bu dersimizde kümelerle ilgili yeni nesil ÖSYM tarzı zirveleşme düzeyinde çıkabilecek soru tarzlarını göreceğiz. Hadi başlıyoruz. Yukarıdaki tabloda bazı meyvelerin 100 gramında verilen bazı maddeleri verilmiştir. Y kümesi 100 gramında en çok 0,5 gram yağ içeren meyveler. P kümesi 100 gramında en az 0,5 gram protein içeren meyveler. D kümesi 100 gramında en az 0,5 miligram demir içeren meyveler. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi sevgili gençler burası P kümesi, burası D kümesi, burası da Y kümesi. Şimdi Y kümesine bakalım. 100 gramında en çok 0,5 gram diyor. Burası Y kümesi en çok 0,5. O zaman 0,2, 0,4 bunlara işaret koyuyoruz. Üst sınır 0,5. Buna işaret koyuyoruz. 0,2, 0,3, 0,4, 0,5. P kümesi 100 gramda en az 0,5. Şimdi P kümesi burası en az 0,5 diyorsa alt sınır 0,5 olacak. Onlara işaret koyalım. 0,2'ye koymuyoruz. 0,8, 1,8, 2,6. D kümesi 100 gramında en az 0,5. Demek ki alt sınır 0,5 olacak. Yine işaret koyalım. 0,4 olmaz. 1,6 işaret koyuyoruz. Şimdi maddelere bakalım. Kırmızı bölgede 5 eleman vardı. Şimdi kırmızı bölgeye bakıyoruz. Kırmızı bölge üçünün de ortak olduğu yer. Yani üçü de işaretli olacak. 1, 2, bakıyoruz 3, 4 ve 5. Demek ki bu doğru. Üzüm sarı bölgede diyor. Şimdi üzüm sevgili gençler üzüm burada. Şimdi sarı bölgeye bakıyoruz. Sadece P ve D'nin ortak olan kısmı olacak. Bakıyoruz P ve D işaretli, Y işaretli değil. Demek ki bu doğru. Demek ki burası üzüm olacak sevgili gençler. Buraya bir üzüm yazalım. Bu doğru. Şimdi mavi, yeşil, pembe, sarı bölgelerin her birinde bir eleman vardır. Şimdi mavi bölgeye bakıyoruz. Y ile P'nin kesiştiği yer. Y ile P'nin kesiştiği yer sadece ikisi işaretli olacak. Şimdi burada 3'ü işaretli olmaz. 3'ü işaretli. Bakıyoruz. 3'ü işaretli. Burası olmaz. Bakıyoruz sevgili gençler. Y ile P bakın. Burada Y ile P ikisi işaretli sadece. Demek ki kiraz olacak burası. Ondan sonra yeşile bakıyoruz. Yeşil Y ile D'nin kesiştiği yer. Y ile D ortak olacak. P olmayacak. Bakıyoruz. Burası 3'ü var. Burası olmaz. Evet sevgili gençler. Bakın burada Y ile D işaretli. P işaretli değil. O zaman armut olacak. Buraya A harfi yazalım. Ondan sonra bakıyoruz pembe var sevgili gençler. Pembe sadece D'nin olduğu yer. Sadece D'nin olduğu yere bakacağız. Şimdi bakıyoruz sevgili gençler burada olmaz. 3'ü var. Sadece D'nin olduğu yer var mı diye bakıyoruz. Sadece D'nin olduğu yer. Şimdi burada yok, burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Sadece D bakın burada var sevgili gençler. Yeni dünya. Buraya bir yeni dünya yapıştıralım. Burası sadece üzümdü. Onu az önce bulmuştuk. Bakıyoruz hepsinde birer tane var. O zaman bu da doğru. Üçünü de işaretliyoruz. Cevap E şıkkı.
4 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı tüm alt kümeleri ayrı ayrı kağıtlara yazılıyor. Bu 3 elemanlı alt kümelerinin her birindeki sayıların aritmetik ortalamaları hesaplandığında 5, 7, 10, 14 sonuçları elde ediliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kümenin elemanlarından biri olamaz? Şimdi sevgili gençler, kümemizin elemanları A, B, C, D olsun. Bunların 3 elemanlı alt kümelerini yazalım. A, B, C, A, B, D, A, C, D, B, C, D. Şimdi bunların aritmetik ortalaması diyor sevgili gençler. Aritmetik ortalama nasıl buluyorduk? A artı B artı C bölü 3 yazıyorduk. Eşittir 5 dersek buradan A artı B artı C eşittir 15 olur. 3 çarpı 5. Yine aynı mantıkla A artı B artı D eşittir 3 çarpı 7'den 21 gelecek. Yine A artı C artı D 3 çarpı 10'dan 30 gelecek. B artı C artı D ise 3 çarpı 14'ten 42 gelecek. Bakın taraf tarafa toplayalım. Her birinden 3 tane bundan var. 3B var, 3C, 3D var. Üçer tane var. 3 parantezine aldık. Burayı toplayalım. 8, 7, 9, 10, 108. 3'e bölüyorum. A artı B artı C artı D eşittir 36 olur. Şimdi ABC yerine yazalım. Bakın A artı B artı C 15. Buraya 15 yazarsak D'miz 36'dan 15 çıkar 21. Bakın D'miz 21 olur. Şimdi ABD yerine 21 yazarsak, ABD yerine 21 yazarsak 36'dan 21 çıkaracağız. Yazalım. 36'dan 21 çıkarsak ne kalır? 15. Yine aynı şekilde 30 yazarsak ACD yerine bu sefer 36'dan 30 çıkaracağız. 6 bulacağız. BCD yerine 42 yazarsak bu sefer 36'dan 42 çıkaracağız. Eksi 6 bulacağız. Şimdi bakıyoruz. Eksi 6 var. Artı 6 var. 15 var. 21 var. 3 yok. O zaman 3 olamaz diyoruz. Cevap Bursa. Bir iş yeri istediği koşulların yazılı olduğu aşağıdaki iş ilanını vermiştir diyor. Almanca bilen 35 yaşından küçük en az 7 yıl deneyimli personel alınacaktır. Bu ilana göre başvuruda bulunanlar A kümesi Almanca bilenler, B kümesi 35 yaşından küçük olanlar, C kümesi 7 yıldan az deneyimli olanlar kümeleri sınıflandırılmıştır. Buna göre bu ilandaki kriterlere uygun adayların taralı bölgeyle gösterildiği Venn şeması hangisi? Şimdi sevgili gençler, Almanca bilen Almanca bilen demek ki A olacak. 35 yaşından küçük olanlar 35 yaşından küçük. O zaman B'yi de alacağız. Ortak olan yer olarak. Burada 7 yıldan az deneyimli diyor. Burada C kümesiyle ilgili. Ama istenen şart ne? En az 7 yıl. Yani 7 ve 7'nin üstü olacak. Demek ki C'nin değil olacak arkadaşlar. C'nin değil olacak. C'nin dışındakilerle A ve B'nin örtüştüğü, kesiştiği yeri alıyorsunuz. Mesela C kümesine baktığımız zaman C şıkkına C'nin dışında bakın. C'nin dışında A ile B'nin ortak olduğu yer işaretlenmiş. Bu uyar. O zaman cevap C şıkkı diyoruz.
Bir iş yerinde çalışanların tümü evrensel küme U olmak üzere diyor. Matematikçi olanlar M kümesi, kadın olanlar K kümesi, yabancı dil bilenler Y kümeleri tanımlanıyor. Aşağıdakilerden hangisi kadın matematikçilerin tümü yabancı dil bilmektedir? Önermesine karşılık gelir. Şimdi kadın matematikçiler kim? Bunların ortak olduğu yer. Yani M ile K'nın kesiştiği yer. Yabancı dil biliyorlarsa demek ki bu yabancı dilin sevgili gençler alt kümesi olacak. Yani Y'nin alt kümesi olacak. Şimdi bakıyoruz buna uygun K kesim M alt küme Y diyor. Cevap A şıkkı olur. 36 kişilik bir sınıfta tarih dersinden geçenler coğrafya dersinden de geçmiştir. Şimdi hemen yazalım. Tarih dersinden geçenler coğrafya dersinden de geçmiştir. Coğrafya dersinden geçenler felsefe dersinden geçmiş. Demek ki coğrafyada felsefenin alt kümesi olacak. Felsefe dersinden geçmiştir. Coğrafya dersinden geçip tarih dersinden kalan coğrafyadan geçecek, tarihten kalacak, tarihin dışı olacak. O zaman şurası sevgili gençler 16 olacak. Felsefeden geçip coğrafyadan kalan, felsefeden geçecek, coğrafyanın dışı olacak. O zaman burası 10. Her 3 dersten geçen, yani şu ortak kesişim yeri 6. Her 3 dersten de kalan dışarısı soru işareti. Şimdi toplayalım bunlar 16, 26, 32. 32 artı x kaça eşittir? 36 eşittir. Toplam 36 kişi. Buradan x eşittir 4 olur. Evet, cevap C şıkkı. A kümesinin herhangi iki alt kümesindeki elemanların sayı değerleri toplam birbirine eşitse bu kümelere A kümesinin bir majörü denir. Örneğin 1, 2 ve 3 kümeleri A'nın bir majörüdür. Şimdi bakın burada elemanlar toplamı 3. Burada da 3 var. Demek ki bunlar majör oluyormuş. Buna göre A'nın bir majör olan farklı iki kümeden birinin bir elemanlı olduğu bilindiğine göre bu iki küme kaç farklı şekilde yazılabilir? Şimdi 8'i kullanalım. Bir tanesi 8'den oluşsun, bir elemanlı. Buna karşılık toplamları 8 olan kim var sevgili gençler? Onu bulmaya çalışacağız. Mesela 7'ye 1 yazabiliriz. Bunun karşılığına 7'ye 1. Toplamları 8. Yine 8'e karşılık bakın 5'e 3 var. 5'e 3 yazabiliriz. Evet, başka sevgili gençler 5, yine 8 var. Burada sevgili gençler 5, 2, 5, 2 daha 7, 1 daha 8. Bakın bir tane daha bulduk. 5, 2, 1. Başka 8'i verecek olan var mı diye bakıyoruz. Tabi arada kaynayan olmasın. Sevgili gençler dikkatli olmamız lazım. Şu an benim gördüğüm başka yok. Başka 7'ye 1 aldık. 5'e 3 aldık. 7, 1, Aldık. Tamam. Şimdi 7'ye bakalım sevgili gençler. 7'ye bakıyoruz. Toplamları 7'yi veren kim var? 7'yi veren 5'e 2 var. 5, 2 daha 7. Başka var mı diye bakıyoruz. Yok. Ondan sonra 5'e bakıyoruz. 5'i veren kim var? 3 ile 2 var. 3, 2. Tabii başka 3 elemanlı olabilir mi? Onlar da gözden kaçırmamak lazım. Başka şu an ben göremiyorum. Ondan sonra sevgili gençler 3'e bakıyoruz. Toplamları 3 olan kim var? 1'e 2 var. Şu an gördüğümüz bunlar. Bir durum 2, 3, 4, 5, 6 tane durum var. Sevgili gençler cevap o zaman Bursa diyoruz. A kümesi veriliyor. Buna göre A kümesinin tüm alt kümelerinin elemanları toplamı 672'dir. A kümesi 2 elemanlı tüm alt kümelerin toplamı 105'tir. A kümesinin 2 elemanlı olmayan tüm alt kümelerin toplamı 522'dir. Buna göre hangileri doğrudur diyor yargılarından. Ve sevgili gençler şimdi tüm alt kümelerin toplamı bulurken şu şekilde buluyoruz. Şimdi 1'in olduğu kaç tane alt küme yazılır? Şimdi 1'i kapattık. Geriye kaç eleman kaldı? 5. 1'in olduğu 2 üzeri 5, 32 tane alt küme yazılır. 32 tane alt kümenin her birinde 1 var. Bunların hepsini toplayacağız. 32 tane 1 buluruz toplamda. Yine buraya 1 değil de 2 yazarsak 2'nin olduğu da 32 tane olur. O zaman 32 tane 2 buluruz. Aynı mantıkla 32 tane 3 buluruz. Nokta nokta 32 tane 6 buluruz. 32 parantezini aldığımızda 1, 2, 3, nokta nokta 6. 32 parantezinde 6 çarpı 7 bölü 2 sadeleştirdik. 32 çarpı 21 672 verir. Dolayısıyla sevgili gençler bakın birinci maddemiz doğru. A kümesinin iki elemanlı tüm alt kümelerin toplamı 105'tir diyor. Şimdi iki elemanlar bulurken iki eleman olacak. Mesela birisi 1 olduğu zaman yanına bir eleman daha seçiyorum. Kaç elemandan? 5 taneden. 5'in birlisi. O zaman 1'in olduğu 5'in birlisi 5 tane var. Yani 5 tane 1 toplayacağım. Daha sonra buraya 2 yazarsam sevgili gençler aynı mantıkla 5 tane 2 gelecek. Aynı mantıkla 5 tane 3 gelecek. Nokta nokta 5 tane 6 gelecek. 5 parantezine aldık. 1, 2, nokta nokta 6. 5 çarpı 6 çarpı 7 bölü 2'den 5 çarpı 21 o da ne yapar? 105 yapar. Bakın bu da doğru. A kümesinin iki elemanlı olmayan tüm alt kümelerin toplamı 522'dir. Ne yaparız? Tüm durumdan burayı çıkarırsak burayı buluruz. O zaman 672'den 105'i çıkarırsak 3. maddeyi buluruz. 7, 6, 5. 567 olması gerekiyor. 522 diyor. O zaman bu yanlış. 1 ile 2'yi işaretliyoruz. Cevap C şıkkı. M ve N ayrı kümeler olmak üzere diyor. M birleşim N kümesi verilmiş. Buna göre 2 eleman M, 6 eleman N koşulunu sağlayan kaç farklı MN küme ikilisi yazılabilir? Şimdi sevgili gençler iki tane ayrı küme çizelim. Burası M, burası N olsun. 2 burada olacakmış. 6 da burada olacak.
Şimdi geriye arkadaşlar 2 ile 6'yı bakın kullandım. 2 ile 6'yı kullanınca 1, 2, 3, 4, 5 elemanımız kaldı. Şimdi bu 5 elemanın 5'ini de istediğimiz yere dağıtabiliriz. 5'in 5'ini de buraya atalım bakın. 5'in 5'ini buraya attım. Veya 5'ten 4 buraya atabilirim. Geriye kalan 1'in birlisini buraya atıyorum. Veya 5'ten 3'ünü buraya attım. 2'nin ikilisini buraya gönderdim. Veya 5'ten 4'ü buraya attım. 5'ten 5, 4, 5, 3, 5, 2 sevgili gençler. 5'ten ikisini buraya attım. Geriye ne kaldı? 3'ün 3'lüsü kaldı. Veya 5'ten birini buraya attık. 4'ün dörtlüsü. Veya 5'ten hiç atıyoruz buraya. Tamamını buraya atıyoruz. 5'in beşlisi. Şimdi bakın düzenlediğimiz zaman burada 5'in beşlisi var. 5'in dörtlüsü var. 5'in dörtlüsü. 5'in üçlüsü. Nokta nokta nereye kadar geliyor bu? 5'in sıfırlısına kadar geliyor. Bu da nedir? 5 elemanlı bir kümenin alt küme sayılarının toplamı. Alt küme sayıları yani 2 üzeri 5. 2 üzeri 5'ten 32 bulunur. Cevap C şıkkı. Aşağıdaki Venn şemasında E harfiyle başlayan isimler kümesi E, K harfiyle biten isimler kümesi K, 5 harfi isimler kümesi B ile göstermiştir. Buna göre diyor kümesinin elemanlarından kaç tanesi şekildeki boyalı bölgelerle gösterilen kümenin elemanıdır? Şimdi sevgili gençler burada bakalım. Burası E ile başlayacak. Bak şu kısım K ile bitmeyecek. K ile bitenlerin dışında ve 5 harfi olacak. Şimdi E ile başlayan kim var? Bakıyoruz Elif 4 harfi olmaz. Bunu attık. Ekmek E harfiyle başlamış ama K ile bitmiş. K ile bitmemesi gerekiyor. Bu da olmaz. Başka bakıyoruz E ile başlayan var mı? Yok. Şimdi geçelim buraya. K ile bitecek. E ile başlamayacak ve yine 5 harfi olacak. Mesela melek uyar bakın buraya. Melek yazalım. Yine aynı şekilde bakın petek de olur. K ile bitmiş, E ile başlamamış 5 harfli. Buraya petek de yazıyoruz. Aynı şekilde bakın melik de uyar. Buraya melik de yazıyoruz. Burası 0 elemanlı. 3 burada var. Toplamda o zaman 3 tane yazılır. Cevap C şıkkı. 2017 ALES sorusu A kümesi B kümesi verilmiş. C alt küme B, A farklı C fark kümesinin eleman sayısı 2 olacak biçimde kaç farklı C kümesi vardır diyor. Şimdi sevgili gençler muhatabımız A ve C kümeleri. Burada A kümesi var. Burada C kümesi var. A farklı C eleman sayısı 2 olacak. Şimdi burada olup da burada olmayan kim var? 1 ile 2 var bakın. 1 ile 2. 1 ile 2 buranın elemanı bir kere. Ondan sonra 3, 4, 5 var. Bakın 3, 4, 5 ortak. O zaman 3, 4, 5 buranın elemanı olacak. Şimdi 3, 4, 5'i kullandık C için. 6 ile 7 kaldı. 6 ile 7'yi istediğimiz gibi kullanabiliriz. Yazmayabiliriz, yazabiliriz. Bir tane yazarız, iki tane yazarız. Dolayısıyla bakın buradan kaç tane alt küme oluştururuz? 2 üzeri 2. 2 elemandan 2 üzeri 2. 4 tane farklı küme oluşturup ona göre C'yi ayarlayabiliriz. Dolayısıyla 4 farklı C kümesi yazılabilir.
Ve sevgili gençler, bir dersimiz daha sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik hoşçakalın.